Evet arkadaşlar, şimdi geçen derste öğrendiklerimizi tekrarlayabiliriz. What is this? Ahmet. What is this?
This is a book.
Recep.
Ne şans ya.
Recep. What is this?
This is a bank.
Recep, what is this?
This is a bank.
Yapmayın Recep Bey, bu nedir?
Banka hocam. İnanmıyorsanız kendisine soralım. 444 0 444.
Merhaba, Yapı Kredi'ye hoş geldiniz. Bankacılık işlemleriniz için biri, kayıp ve çalıntı kart. İyi akşamlar, nasıl yardımcı olabilirim?
Sağ olun hanımefendi, oldunuz bile. Yok hocam ya. Bırakıyorum ben bu kursu. Sizin daha dünyadan haberiniz yok. Nerede İngilizce öğretmek?
444 0444. Yapı Kredi ile aranızdaki özel telefon hattı. Ha banka, ha telefon. Hepsi aynı.